YouTube Şentepe Akademi kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında sekiz sınıflara yönelik hazırladığımız L G S hazırlık kurslarımızı ilk videomuzla başlıyoruz. İlk konumuz çarpanlar ve katlar ünitesine ait asal sayılar ile başlıyoruz. Asal sayı nedir diye sorduğumuz zaman asal sayı bir ve kendisinden başka hiçbir sayma sayısı ile tam bölünemeyen birden büyük doğal sayılara asal sayı diyoruz. Sayımız birden büyük olacak, doğal sayı olacak. Bir ve kendisinden başka hiçbir doğal sayı da tam bölünmeyecek. ikiden başka çift asal sayımız yoktur. Bir sayısı asal sayı değildir. En küçük asal sayımız ikidir. Hem çift sayı hem de asal olan sayı sadece ikidir. Diğer asal sayılarımızın hepsi tek sayıdır. Evet, bizden bilinmesi istenen ikiden başlayarak asal sayılarımızı ilk iki basamaklı olanlar dahil yüze kadar bilmemiz isteniyor. Kimdir? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, kırk bir, kırk üç, kırk yedi, elli üç, elli dokuz, altmış bir, altmış yedi, yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş dokuz, seksen üç, seksen dokuz, doksan yedi sayıları asal sayıdır. En büyük iki basamaklı asal sayımız doksan yedidir. doksanlarda sadece doksan yedi asal sayıdır. Şimdi asal sayıları öğrendiğimize göre şimdi sorularımızı çözelim. Aşağıda verilen sayılardan kaç tanesi asal sayıdır? Verilen asal sayıları biz ezbere bilirsek buradaki sayıların asal sayı olup olmadığını ne yaparız? Hemen anlarız. Bakın kaç tanesi asal sayıdır diyor. Burada iki asal sayı, üç asal sayı, yedi asal sayı, on çift sayı, ikiden başka çift asal sayımız yok. Bunu siliyoruz. otuz yedi asal sayı, elli yedi asal sayı değil, bu üç çarpı on dokuz demektir. altmış bir asal sayı, yetmiş bir asal sayı. doksan bir asal sayı değil. Çünkü bu da yedi çarpı on üçtür. Bunu da siliyoruz ve doksan yedi asal sayı olmuş oldu. Kaç tane asal sayı olmuş oldu? Gördüğünüz üzere bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sayımız burada asal sayı olmuş oldu. İkinci sorumuza bakarsak yukarıdaki sayılardan kaç tanesi asal sayı değildir diyor. Şimdi üç asal sayı, beş asal sayı, on beş üç çarpı beş olduğu için asal sayıyı sildik. otuz bir asal sayı, kırk yedi asal sayı, yetmiş dokuz asal sayı, doksan bir yedi çarpı on üçtür. Bu da asal sayı değildir. Kaç tanesi asal sayı değildir diyor. İki tanesi asal sayı olmamış oldu. Üçüncü sorumuzda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bir asal sayı değildir. Evet, bir asal sayı değildir. Bu doğru. En küçük asal sayı ikidir. Evet. En küçük asal sayımız ikidir. ikiden başka çift asal sayı yoktur. Evet, ikiden başka çift asal sayımız yok. En küçük asal sayı iki diyor. Hayır, bu yanlış olmuş oldu. O zaman bizim cevabımız e, dört bir tane şey. A şıkkı bizim cevabımız olmuş oldu. Evet, dördüncü sorumuz. Aşağıdaki sayılardan hangisi asal sayı değildir diyor. Şimdi on dokuz asal sayı, altmış bir asal sayı, seksen üç asal sayı, doksan bir asal sayı değildir. Nedir? yedi çarpı on üç demektir. Hem yedi hem on üçe ne yapıyor? Tam bölünüyor. Beşinci sorumuz aşağıdakilerden hangileri doğrudur diyor. En küçük asal sayı birdir. Bu yanlış. ikiden başka çift asal sayı yoktur. Evet, bu doğru. Bir asal sayı değildir. Evet, bir asal sayı değildir. Çünkü asal sayılar ikiden başlıyor. İki basamaklı en büyük asal sayı doksan birdir. Hayır, doksan bir bir kere asal sayı değil. O için iki basamaklı en büyük asal sayı da olamaz. Cevabımız ne oldu? iki ve üç. O da C şıkkı bizim cevabımız olmuş oldu. Evet. Altıncı ve buradaki son sorumuz. Aşağıdaki sayılardan hangisi asal sayıdır diye soruyor. on beş asal sayı değil çünkü üç çarpı beş, otuz dokuz üç çarpı on üç, elli beş beş çarpı on bir ama altmış yedi asal sayıdır diyoruz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.